Bugün Scary Teacher oynuyoruz diyeceğim de yani şurada spor yapıyor diyecektim. Videonun sonunda küçük bir duyurumuz olacak. Onu da söyleyeyim. Hiç duyurusuz olur mu ya? O mutfak diyor, ben de gidiyorum. Testerem var mı benim? Almıştım ben videoya girmeden önce, aldım. Tamam. Heh. Testere, testere. Aa, şöyle bir şarkı vardı. Neyse, onu unuttum. Unuttum. Gideyim hızlıca, ben şunu keseyim. Zaman yeterse videoyu da devam ettiririm. Kırt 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 kırt. Balta balta vur. Aklımdaki şarkı bu. Balta balta vur vur. Odunları kır kır. Bir balta, iki balta, üç balta var mıydı o kadarını da unuttum. <laughs> Ta ana sınıfında yapıyorduk onları. Ben üst kattayım. Ben sattım. Allah.
Oh, ow, my head!
Hatırlarsanız önceki bölümde Scary Teacher'a kel yapmıştık. Hatırlıyorsanız, video çok olmadıysa. Yok be, bir dakikada da bitirmem ya. Buralarda. Bende reklam çıktı dediğim gibi. La la li li la la li la la li li la li. Ben hemen şuradan uçak modunu alayım da reklam çıkmasın. Hop. Bu bölümdeyiz biz. Ama enerjim az kaldı. Onun için de enerjiye çok ihtiyacım var da bir deneyelim, enerjim biterse. Suyu şuradan alayım. Aldım hemen suyu. Benzin de hemen şu tarafta olacak. Benzin de hemen solda olacak zaten. Herhalde. Yani.
It's so cold today.
Hop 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 şuradan. Alalım şu suyu. Elimde su boş gözüküyor ama su var. Su var aslında içinde. Hop şuradan benzin alalım. Şimdi aklıma şu benzin deyince şu geldi. Lastik band, lastik band, lastik band, lastik band. O geldi aklıma. Nasıl söyleniyordu ben de unuttum.
Tekrar Gomez şarkısı koysun. Allah!
Make sure you'll never bother me. I will punish you, you little rascal.
Mrs. D üstünden geçmiyorum. Tamam, kaç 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 kaç. Alt kata in. İn alt kata ha. Aa, ne yaptım gördünüz mü? Hem su varken. Dur. Su. Bekle, kaç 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 kaç. Şunu da koydum değil mi? Orayı yaksın. Allah, kaç kaç kaç.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Bir şöminemin yanında durayım diyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh, son anda kaçtım. Allah, <laughs> çocuklar, gençler, son anda kaçtım. Herhalde dibimdeydi de. 4 dakika olmuş. Bir dakika daha olursa. Bu arada virüsü geçirmek istiyorsak şöyle yapacağız. Maskelerimizi takacağız. Sosyal mesafemizi koruyacağız. Virüs böyle biter yani. Şimdi de yani okullar açıldı da hepsi açılmadı diye biliyorum da haberlerden bakarım ben. Çünkü şimdi yanlış söylemeyeyim size. Siz öyle öğrenirsiniz, ben de yani deliririm. Bilin bunu. Şimdi Mrs. D gelecek, şöminesini yakacak. Bum, patlayacak gördüğünüz zaten.
Fire! Fire!
Fire, fire. Neden böyle gözüküyor ki bilmiyorum. <laughs> Dans eder misiniz? Hoppala. Şuradan alalım. Bombayı. Bombiston. Bombistok. Kesin bombalık bir şey. Bu hangi oda? Sormasayım. Bu arada ne işime yarayacaksa o bomba. Aldım da kesin bir işe yaramayacaksa <laughs> bilmiyorum.
Steamy steam, can't wait to be
Bir işe yarar mı yaramaz mı? Ben hemen üst kata gidiyorum Mrs.
clean.
D. Mrs. Mrs. D. Bak bak, Allah. <laughs> Dur dur, ben şunu şuraya atayım da. İnsan buraya yakıştırır. Kapanını. Aa, alt kata inmiyor musun sen? Ding dong. Ding dong.
There goes that stupid bell again.
Bu arada ben konuşmuyor mu? Söylesenize. İnsan bir haber verir. Emir konuşuyorsun konuşmuyorsun diye. Allah Allah. Bu arada adım Emir. Bunu da söyleyeyim yani. Videodayım. Emir Kaya. Fio, fio, fio. Orada Mrs. D'ye çok yakın. Allah Allah Allah. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Üst kattayım. Burası değil. Burası mı? Dur. Yok, burası değil. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Ha, burası. Dur. Mrs. D! Mrs. D! Alt kata inecektir belki. Mrs. D! Mrs. D! Mrs. D! Oraya gitmem gerekiyor. Neden biliyor musun? Neden şimdi sorun, orada işimiz var. Ha, ben buraya gidiyorum. Bunu almayı unuttum ya. Allah kaç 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 dibimde. Ya! <laughs> Ya bu videonun sonuna geldik. Çok üzgünüm ama ya. Ve biz neler yaptık bu bölümde? 8 dakika olmuş. <laughs> Yine küçük bir duyurumuz var. Maskelerinizi takın. Sosyal mesafenizi koruyun. Bu kadar. Oyun, oyun, oyun zili çaldı. Oyun, oyun, oyun zili çaldı. Oyun, oyun, oyun zili çaldı.